Şu anda Hollanda'nın Bemmel kasabasındayız. ADM firmasına gideceğiz. 30 yıllık bir firma, bir başarı öyküsü. 60 yıllık göç hikayelerinde gerçekten bu sektörü belki de ilk defa duyacaksınız. Hadi bakalım.
Ali Durmuş Malatya. Hollanda'ya 1991 yılının başlarında geldim. Buranın kültürünü, yasasını ve dilini öğrenmek oldu. Ondan sonra birkaç fabrikada çalıştım. Et firmamı başlattım 93 yılından 95 yılına kadar. Düşündüm 2000 yıllarında pizzanın Avrupa'da popüler olacağını, pizzeria ile başlamak istedim. Sonra dedim ben toptancıyım, bu işin toptancılığını yapayım dedim. Tabii et firmamı sattıktan sonra elimde olan kısıtlı kapitalle bu işe yatırdım. Çok hızlı büyüyen bir firmamız vardı ta 2008'e kadar. 2008 krizinde bayağı etkilenmiştik ama çok şükür şimdi topladık. Hayalimde Hollanda'ya gelmek yoktu daha doğrusu. Eşim Türkiye şartlarına alışamadı o dönem. O yüzden o denemiş oldu, yapamadı. Ondan sonra ben geldim, ben deneyeyim dedim. Ben orada bir kariyeri bırakıp geldim. 26-27 yaşında sonra başka bir ülkeye gitmek biliyorsunuz bayağı kolay değil yani. 1996 yılında başladım. Tabii ben o zaman ilklerdeydim. Gıda paketleme ve makine olarak yapan ve hızlı büyüyen bir şirkettik. 16-17 ülkeyle işler yaptık. Bayağı güzel işler yaptık. Çok güzel bir çevremiz var. Hala güzel bir ismimiz var. Yani önümüzdeki yıl 30 yıl olacak. Evet, biz ADM olarak şöyle bir şey. Biz makinelerin gelişmesinde çoğu fabrikalarla beraber Ar-Ge çalışmalar yaptık. Çünkü biz direkt müşteriyle fabrika arasındayız. Müşterimizin isteğine göre bizler aynı zamanda makine de üretiyoruz. Makine ithalatımızın yanında eksportumuz da var. Birkaç ülkeye, özellikle Belçika ağırlıklı ve gelecek yılda kısmet olursa ağırlığı Almanya'ya vermek istiyoruz. Orta Doğu'ya gönderiyoruz. Afrika'ya gönderiyoruz ürünlerimizi. Yani en iyi bu mutfak kapasitesi nasıl olmalı ona göre. En az çalışarak her şey elinin altında, en az insanla nasıl iş çıkar diye bu konuda da müşterilerimize bilgi veriyoruz. Yeni ürünler, yeni alternatifler üretmeye çalışıyoruz. Avrupa'da en büyük sorun eleman sorunu. Az elemanla çok iş nasıl yapılır? Bunun için yakında robot sistemlerine geçiyoruz. Özellikle dönerde ve pizzada robot işlerine geçiyoruz. Belirli markaların temsilcilikleri var bizde. Özellikle İtalyan markalarının. Hollanda'nın tanınmış birkaç franchise müşterilerimiz var. Onların bütün mutfaklarını biz yapıyoruz. Aynı zamanda danışmanlığını da yapıyoruz. Bu ADM artık 30, 60, 100 yıl gider diye düşünüyorum. Bir düşüncenizin, bir amacınızın olması lazım. Bunun için de araştırmanız lazım. Yapacağınız işi sevmeniz lazım. Yani bunlar başarının biliyorsunuz herkesin dediği gibi yaptığınız işi sevmeniz lazım. Sevmediğiniz bir işte kesinlikle başarılı olamazsınız. Bunun Yanında iyi bir sosyal insan olmanız lazım ve en önemlisi de dürüst bir insan olmanız lazım. Gençlerimiz çok güzel yerlerdeler. Yani bu istersen kamu kuruluşlarında olsun, istersen özel kuruluşlarda olsun, istersen iş insanı olarak olsun çok güzel yerlerdeyiz. Yani bu insanlarımız daha da iyi yere gideceğine inanıyorum. Dünyada en sağlıklı ve en hızlı büyüyen şirketler aile şirketleri. Ama şimdiye kadar yalnızdım ama bundan sonra çocuklarım da var. Yani kendimi daha güçlü hissediyorum. Yani bu kadar tecrübenin yanında, onların yanımda hissetmem bile bana ayrı bir güç veriyor. Eşimin yanında olması lazım. Ben onun, o benim. Bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkede kazanıyorsak buraya yatırmamız lazım. Çünkü ayrı bütün servisleri buradan alıyorsunuz. Hastaneyi, okulu, yolu vesaire her şeyi buradan alıyorsunuz ve buraya yatırım yapmanız lazım. En büyük güç kontrollü güç derler. Şimdi burada yapacağınız yatırım elinizin altında, kontrolünüzün altında. Türkiye'ye yatırım yapıp da çok zarar eden bir sürü duyduğumuz insanlarımız ve dostlarımız vardı. Tamam, ben de vatanımı seviyorum. Ayrı bir şey ama sağlıklı mı? Bana göre burası daha sağlıklı. Ayrıca Avrupa'nın hangi ülkesinde olursa olsun yeni iş yeri kurmak isteyenler bize ulaşabilirler. Kendimiz importör olduğumuz için 30 yıldır bizim kalitemizle fiyatlarımızı bir görmelerini isteriz.